Vermiş olduğun yeni bilgilerle listeyi güncelledim.
Allah hiçbirinin ayağına taş değdirmesin. Yani dünyanın kim bilir neresinde bir sürü istihbarat örgütünün içinde hayatlarını riske atmış çalışıyorlar.
Ha, Türkiye'de de normal hayatını sürdürüyormuş gibi görünen yüzlercesi var. Bütün bu adamlar ihtiyarlar, kadınlar, gençler, Türkiye'nin güvencesi.
Bu istihbaratçıların listesinin peşinde olduklarını biliyorsun değil mi?
Kozmik odaya girip almak istediler, vermedik. Artık benim boynumu düşürmeden alamazlar.
Allah göstermesin. Yani senin bunu canın pahasına koruyacağını biliyorum. Ama insanız işte. Bak ben direkten döndüm. Yani seni bulurlarsa liste tehlikeye girmesin.
Merak etme, bir şey olmaz. Şimdi bütün bunları anlatarak senin vaktini almayayım. Ben bile açmak için 40 tane şifre giriyorum. Hem ola ki beni geçtiler, sen yetişirsin.
Koskoca Viking'i öyle kolay kolay düşüremezler. Eski topraksın sen. Sana bir şey olmaz evvelallah.
Eyvallah.
Viking adıyla tanınan şahsın bugüne kadar yapmış olduğu operasyonlar size verilen dosyalarda mevcut.
Dosyası kabarık denen cinsten bir adam bu. Yani kolay lokma değil.
İstihbaratçıların listesi kesinlikle ele geçirilecek. Bu konuda özel bir çalışma yapıyorum Muammer Hoca. Endişeye mahal yok.
Ondan sonra da Fettah Dahhak'ın yıllardır işbirliği yürüttüğü uluslararası birçok güç odağı devreye girecek.
Listenin geniş alanda dağıtılması konusunda düşünmek gerektiği kanaatindeyim. Yani listenin ele geçirilmesi ayan beyan böyle ortaya çıkarsa Türkiye sağlam bir savunma oluşturabilir. Sayın Dahhak bu operasyonu kendi içinde gizli tutmayı tercih etmez mi? Bence daha doğru olur.
Bizim çalışma yöntemimiz budur Raşit Beyefendi. 40 yıldır önce içeri sızılır, bilgi alınır, sonra silahlı yapılarla bu bilgi paylaşılır. Biz silahı tutan el olmayı tercih etmeyiz. Bu da Fettah Dahhak'ı dünya kamuoyunda saygın bir yerde tutar. Kendisine isnat edilen suçlamalarda net sonuçlar alınamaz. Hala dünyanın pek çok yerinde siyasal ve finansal destek sağlanmasının altında yatan sır budur.
Peki Halit Bey, bu adama nasıl ulaşacağız? Bir an önce ulaşmak lazım.
Yetim kurtlarla, kendisine ait özel bir ekiple gizli bir üste yaşadığını öğrendik. Bu bilgiye de Yücel Müdür'ün bağlantıları aracılığıyla ulaştık. Mekana girilecek ve Türkiye Cumhuriyeti'nin dünya çapındaki istihbarat listesi ele geçirilecek. Öncelikle Tekin Giritli ortadan kaldırılacak. Sonra listedeki tüm isimler tek tek imha edilecek.
Hadi bakalım bana müsaade.
E dur canım, ben de seni yolcu edeyim.
Dur ya, ben yolu biliyorum, dur.
İyi de bu beynin de oksijene ihtiyacı var. Değil mi? Bu beyin nasıl çalışacak başka?
Türkiye Cumhuriyeti'nin de senin gibi adamlara ihtiyacı var Tekin. Ama dikkatli ol. Bu hainlerin nereden çıkacakları hiç belli olmuyor.
Ayaklarına sağlık müdürüm. Uğurlar olsun.
Sizin de işiniz rast gelsin.
Uğurlar olsun.
Görüşürüz müdürüm.
Aybars. Diyorum ki şu bizim yer altındaki mekanı şöyle yüksek bir binanın terasına taşısak ne dersin?
Vallahi sen de bana uyar dayı. Hatta ben yer bile buldum.
Lan elinizden gelse beni ne hallere sokacaksınız be.
Estağfurullah dayı, ne haddime. Sen ne dersen. Halit Bey'e haber ver.
Önce Hatay sonra da Suriye'ye geçeceğim. Gerekli izinlerin ve lojistik desteğin sağlanmasını istiyorum.
Peki efendim. Gerekli destek sağlanacak.
Aybars ve Yetim Kurtlar çoktan yola çıktılar bile. Ben de onlara katılıp bizzat liderlik edeceğim. Tamamdır. İyi nöbetler, sağ olun.
Kimsiniz lan siz?
Anladığın üzere dost değiliz.
Onu anladık. Ne istiyorsunuz?
Konuşmak. Gir içeri. Ne için buraya geldiğimizi anlamışsındır.
Apartman aidatı mı istiyorsunuz? Asansörü yaptırmadan bir kuruş ödemem, haberiniz olsun.
Listeyi bize vereceksin. Yurt dışında görev yapan Türk istihbaratçıların listesini istiyorum.
Tatlı da söyleyeyim mi?
Anlamadım.
Tatlı diyorum. Vezir parmağı var. Telli kadayıf var. Parmaklarını yersin.
Ya adam akıllı o listeyi bize verirsin ya da senin kan damarlarından çekerim. O listeyi vermeden buradan çıkmak yok.
İyi. Mahşere kadar burada takılırız o zaman. Ben de liste falan yok. Vallahi yok.
Ona bildiğim gerçekleri anlattım. Sen de sözünü tut.
Endişelenme. Altay'a bir şey yapmayacağım. Babanla konuşacaklarını düşünmen için bu gece bol bol vaktin olacak.
Düşünecek bir şey yok. Karşısına çıkıp hesap soracağım.
Sana her şeyi olduğu gibi anlatacağını mı zannediyorsun? Boş yere hayal kurma küçük hanım.
Babanın ağzından gerçekleri duymak istiyorsan mutlaka bir planın olması lazım.
Yıllardır bu fırsatı bekliyorum ben.
Unutma, sen babanla hesaplaşıp özgürleşince Altay'ı ve seni rahat bırakacağım. Hepimiz için yeni bir hayat başlayacak.
Ne yapacağımı çok iyi biliyorum ben.
Beni emretmişsiniz.
Senin en iyisi olduğunu söylediler. Bu yüzden seni çağırdım. Şimdi hazırsan Dahhak'ın emriyle çok önemli bir görev alacaksın.
Her zaman hazırım. Görev nedir?
Davut Bahadır, Türk istihbaratçılarının başındaki isim. Kumandan olarak bilinir daha çok. Yıllardır Sayın Dahhak'la ve bizimle mücadele ediyor.
Anladım.
Hata istemiyorum. Türk istihbaratçılarının listesi elimize geçtiğinde açılışı onunla yapacağız. Ona ulaşabilmen için elimizdeki koordinat ve diğer bilgileri sana ulaştıracağız. Gerisi sende. Sabırlı ol. Acele etme. Sonuç al yeter.
Oldu bilin efendim.
60 yıl önce olması gereken şimdi olacak. Efendime bu sefer senin gerçekten öldüğünün haberini ulaştırmak şeref olarak bana yeter.
Var mı söylemek istediğin bir şey?
Ha?
Ha mı?
Ha?
Yükselt voltajı. Bak, son kez uyarıyorum. Boşu boşuna kendini feda etme. Yazık olacak.
Kim dedi boşuna olduğunu? Ha? Kim dedi?
Bak, biz o istihbaratçı listesine elbet ulaşırız. Hayatını harcama.
Bu hayat elbet bitecek. Bırak da bir işe yarasın be.
Çıkarın üstünü. Voltajı yükselteceğiz. Dur bakayım. Bak bakalım ne varmış burada. Gökte ararken yerde bulduk. Tak şunu bilgisayara hemen.
Şifre var.
Evet.
İstihbaratçı listesine ulaştık. Fakat yüksek protokollü şifre var. Yönlendirmelerinizi bekliyoruz.
Şifreyi kırma çalışmasına başlayın. Kırılır kırılmaz da hemen örgütlere dağıtımı sağlansın. O listedeki her isim için kesin infaz emri var.
Anlaşıldı efendim.
Şifre işlemleri için de sana ilgili birini gönderiyorum. Telefonun açık olsun.
Beklemedeyiz. Bu emniyetçiyi ne yapalım?
O bir istihbaratçı. Ona göre davranın. Listeyi tamamen elde edene kadar elinizde bulunsun. İsimlere ulaştığınız an işini bitirin.
Anlaşıldı efendim.